Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca üniversiteye girmeye çalışan öğrencilerimizi ilgilendiren bir son dakika gelişmesi yaşandı. Milyonlarca üniversiteli aday ilgilendiriyor. YKS'de baraj düştü değerli izleyicilerimiz ve alınan karara göre temel yeterlilik testindeki yani TYT'deki baraj 140'a, alan yeterlilik testindeki baraj da 170'e düştü. Böylece birçok üniversite adayı öğrencimiz tercih yapabilecek. Daha önce boş kontenjanların kalma ihtimali yüksekti üniversitelerde. Çünkü barajın altında kalan öğrenci sayısı çok fazlaydı ve tercih yapabilecek öğrenci sayısı az olduğundan birçok üniversitenin kontenjanlarının boş kalma ihtimali vardı. Bu gerekçeyle değerli izleyicilerimiz daha fazla öğrencinin boş kontenjanlara tercih yapabilmesi için baraj düşürülmüş oldu ve tekrar ediyoruz, TYT'de baraj 140'a, AYT'de de 170'e düşürülmüş oldu. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalınız.